Bugün ben bir güzel gördüm. Bugün ben bir güzel gördüm. Bakar cennet sarayından. Ah, kamaştı gözümün nuru. Onun üstü cemalından.
Puh! Allah kahretsin seni. Şu boyundan sıfatından utan. Kaç saattir seni bekliyoruz burada.
Geldim yani, buradayım işte.
Gelmeyeydin. Böyle geleceğini, bu vakitte geleceğini gelmeyeydin. Bizi bütün köye rezil ettin. Ben şimdi Mamure'nin, Zahide'nin yüzüne nasıl bakacağım ha?
Sen bakarsın ana. Hani gözlerini böyle büyütüyorsun ya.
Tövbe bismillah. Pis sarhoş.
Oy benim güzel anam.
Boyu devresçe.
Oy benim canım anam.
Öküz.
O mübarek anamdan bir kere öpemem.
Hayır gelme. Gelme.
Ah. <laughs> Düştüm. Ana. Biliyor musun ben sevdaya düşmüşüm. Tabip söyledi. Oy! Seviyorum.
Ne diyorsun oğlum sen?
Vallahi bak. Çok seviyorum.
Lan Bayram! Bayram! Bu yaptığınız insanlar sığar mı? Ha? Sığar mı? Ayıp değil mi? Hem bu insanlar sen biz şimdi milletin yüzüne nasıl bakacağız ha? Ne oldu buna Irazca? Bu ne hal?
Ah kızım, hele bir dur, anlayalım, dinleyelim, öyle kahredersin kendini.
İstemiyor ana, istemiyor. İsteseydi gelirdi.
İstemese hiç geleceğiz derler mi?
Niye gelmediler o zaman, niye?
Ben de onu diyorum ya. Bir soralım, anlayalım önce.
İstemeye geleceğiz diye çok heyecanlanmış. İçince heyecanın yatışır demişler. Bizimki alışkın da değil. İçince çarpmış. Geldiği yere böyle bayıldı işte.
Şimdi yani Ya Allah aşkına olacak şey mi Irazca hala? Ayıp değil mi koskoca adam?
Mazur gör işte Haceli. Olan olmuş. Askerden yeni geldi. Erkek adam içmiş işte. Uzatma sen de.
Ya nasıl uzatma hala? Benim bacım ne olacak peki? He?
Ne mi olacak? Kaçmıyoruz ya. Hah, sen git şimdi Zahide'ye de ki yüreğini ferah tutsun. Bayram rahatsızlanmış, onun için gelememişlerdi. İyileşince kendine gelince ilk fırsatta geleceğimizi söyle. Yani tas zaman böyle de ki kendini üzmesin kızcağız. Hadi şimdi selametle.